Herkese günaydın sevgili takipçi kankalarım. Ee, hava o kadar basık ve karanlık ki. Hmm. Evin içi de karanlık çıkıyor. Ne yaptım? Çocukları okula yolladım. Özge onları götürdü. Şimdi onları bırakıp bizi almaya gelecek Ömer Halis'le. Bakayım.
Bak, yeni topum.
Evet, çorapları yeni.
Bak. Tamam. Beş tane var.
Beş tane varmış. <laughs> Üç tane aldık ya.
Hiçbir sen, sen kulak yok.
Tamam hadi. Neyse, ne yapacağız? Şimdi Ömer Halis'i bırakalım. Gelelim iki dakika bir markete uğrayacağım. Ondan sonra hmm, eve geleceğim.
Ne bakayım mı? Hmm.
Evler komple temiz. Akşamdan zaten temiz bırakmıştım.
Yok.
Hemen yatakları da topladım. Bir kere bir yerleri sileceğim. Ondan sonra yaklaşık iki saatlik bir boşluğum var. O boşluğumda kitap okumak istiyorum. Ee, daha sonra da saat dokuz gibi de kalkıp, dokuz buçuk on gibi de kalkıp kahvaltı hazırlayacağım. Selma gelecek Özge ile. Ee, bugün Selma ile bahçe temizliği yapacağız. Bahçeleri komple temizleyeceğiz. Ben süpüreceğim, etrafı şöyle bir düzenleyeceğim. Ona da çiçekleri diktireceğim. Öyle bakalım ama öncesinden piercingim yok sanırım. Ama öncesinden bu muzuru bir anaokuluna bırakıp gelelim haydi. Annesi bırakamadım çünkü öğretmenleri hastaymış. Çocuğu yine kapıdan geri getirdim. Şimdi arabada Özge'yle bekliyorlar. Bir market, Türk marketine uğrayacaktım. Anam dedim, bugün dedim cuma, pazar var. Pazara dedim girelim. İki dakika Türk yerinden, sebze yerinden bir iki böyle sebze bir şeyler alayım. Aa, buradan maske de alayım ben gelmişken. Aman Allah'ım, siz ne kadar güzel çiçeklersiniz. Ne kadar güzel çiçeklersiniz. Allah'ım, Allah'ım. Aa, on beş euro. Aslında ıspanak alsam da pazar günü ıspanak pişirsem.
Ay bu hafta hiç evde değilim ya. Valla çok güzel sebzeler görünüyor ama bu hafta da hiç evde değilim. Ben buraya biber almaya geldim. Bunlar acı olmayanlardı değil mi? Bunlar da Almanların standları. Anaokuluna bıraktıktan sonra kitap okuyacağım demiştim. <laughs> Evet, çok güzel kitap okuyacağım şimdi. <laughs> Neyse, pazardan geldik arkadaşlar. Hemen elimi yüzümü bir yıkadım. Ömer Halis'le ceketini falan bir çıkarttık. Ömer Halis evde. Yapacak bir şey yok. Başımın tacı. Hemen şöyle pazardan aldıklarımı şuraya koydum. <clears throat> Hemen bunları da böyle bir yerlerine yerleştireyim, size göstereyim ilk önce. Ondan sonra artık ne yapalım o zaman? Kahvaltı hazırlığımıza başlayalım. İçerideki masayı kuracağım bugün. Ee, yemek masasını açacağım. Yemek masasında kahvaltı yaparız. Ee, birkaç böyle aklımda var yapacağım şeyler. Sizi de bugün mutfakta kendime yaparken ortak edeceğim. Çünkü ben mutfakta yemek yaparken hepinizin çok hoşuna gidiyor biliyorum. Çok severek izliyorsunuz benim böyle ellerimle iş yaptığım zaman. O yüzden bugün yine sizlere kahvaltı hazırlığı yapacağız. Haydi öncelikle şöyle pazardan ah ah aslında neler neler alasım geldi. Gözüm neler neler gördü. Ama bu hafta inanın hiç evde değiliz. Yarın yine Selma ve e, arkadaşım Sencan filan böyle e, işte Özge falan çocukları mocukları toparlayıp e, bir çocuk eğlence merkezine gideceğiz. E, hafta sonu evde değilim. Pazartesi Özge'nin doğum günü için E, hep orada olacağım. E, Salı günü bütün gün benim randevularım var. Okul toplantıları falan var. Yani çarşambaya kadar evde durup şöyle adam akıllı sebze yemeği pişirmeye vaktim yok. O yüzden <clears throat> e, sadece şöyle hani gerekli olanları aldım. Bunu zaten tamamını tümünü şimdi birazdan pişireceğim. Domates soslu böyle biber kızartması yapacağım. Eee... Şöyle domates aldım. Salatalık çok güzel, çok çıtır görünüyordu. Aslında almam kışın ama çok çıtır görünüyordu. Onu aldım. Mandalina inanılmaz tatlı, lezzetli. Oraları böyle bölmüşler. Hep hani tadına bakabiliyorsunuz. Mandalina aldım bir kilo. İki tane limon. Bir kiloya yakın mantar aldım. Şimdi hemen mantar da yapacağım. Şunu da evde yemeklerde kullanmayı, ben kışın bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Yazın diğerini seviyorum, Charleston'u. Ama kışın bunu daha çok seviyorum. Hem böyle acısız oluyor, güzel oluyor. Hem de yemeklerde biber kullanmayı seviyorum. Şimdi kahvaltı için tabii ki de bakkaldan, yani makine kahvesini çok seviyorum. Tamam mı? Gerçekten çok seviyorum ama benim kahve ihtiyacımı gidermiyor. O yüzden iki tane bundan da aldım. Ve hemen şu an inanılmaz bir şekilde bugün kahve içmedim. Hatta üç gündür bundan yok. Ölüyorum böyle kahve diye, anlatamam size. Hemen bir kahvemi içeceğim. Daha sonra kahvaltılara başlayacağım. Fischstäbchen yaparım dedim yine. Azem bunu seviyor. Amcamın küçük minnak oğlu. Selma da seviyor. Ömer de seviyor. Bunu yapacağım. Ee, yine bunu böyle soslu bir şekilde şöyle e, yuvarlak yuvarlak küçük küçük doğrayıp soslu bir şekilde böyle şişirerek, kızartarak değil de haşlama olarak bunu pişiririm dedim. Kahvaltılık çıkarırım. Mantarı yaparım. Ya yumurta kapama yaparız ya da e, aslında şu varken menemene gerek yok. Menemen yaparım diye çok domates almıştım ama biber, domates soslu biber kızartması yapacağım için menemene gerek yok. O zaman yumurta kapama yaparız. Zaten çiftlikten dün taze yumurta almıştık. Aynen, bir de yumurta kapama yaparım. Bunlar zaten bize yeterli. Böyle bakalım. Şimdi bunları kaldıralım. Hemen en ilk önce. Ha, bu arada hepsi de pazarda dokuz euro dokuz sent tuttu ama dokuz aldı. dokuz senti almadı. Böyle. Hadi bakalım. Bir kahvemi içeyim, ondan sonra mutfakta kahvaltı hazırlığına başlayalım canlarım benim.
Evet, sevgili
Sevgili takipçi kankalarım, ben buraya her bir şeyimi hazırladım. Ee, şöyle şuraya reçelleri, bal, Nutella, şöyle ekmeğin üzerine sürmelik peynirler. Ee, bugün böyle bu tabaklarımı koymak istiyorum. Bu tabaklarımı çok seviyorum. Ee, ben böyle buraya her şeyi hazırladım. Ee, biberleri çok güzel bir şekilde böyle iki defa yıkadım. Böyle bu şekilde uzun uzun Ortadan birer kere, bazılarını iki defa ortadan böldüm. Şu üç domates de bunun içine girecek. Böyle bol soslu domatesli bir e, şey, yani bol domates soslu bir biber kızartması olsun istiyorum. E, yumurta kapama için yumurtalarımı buraya koydum. Çocuklarınkini daha sonra ayıracağım. Şöyle sosislerimiz burada. Önce hafif şöyle bir tavada şöyle bir önlü arkalı bir kızartacağım. Daha sonra azıcık salça. Üzerine de su ilave ederek soslu bir şekilde yapacağım. Mantarı da bu kadarcık bize yetecektir. Mantarın yarısını e, sadece şöyle bir kere bunları dışlarını sildim. Sudan geçirmedim. Sadece e, mendilimi ıslatıp o şekilde sildim. Mantarın dışını e, suda yıkadığınız zaman hoşur hoşur. O zaman e, çok şey oluyor. Bütün şeyi gidiyor yani, sırrı gidiyor. Böyle bu şekilde çok fazla öldürmeden böyle baharatlı bir şekilde yapacağım. Onu da yumurta kapamaya yapacağım. Daha sonra şuraya güzel e, peynirlerimi koyacağım. Cevizim var. Avokado tabağı yapacağım. Böyle domates, salatalık. Buna bu arada böyle bol bir şekilde altı yedi tane de bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. Hatta bunun hepsini de kullanabilirim. Böyle bol sarımsaklı olsun. Aynen hepsini kullanayım. Bol sarımsak soslu olsun. Böyle bakalım kahvaltı hazırlığım. Ömer Halis çok şükür bugün hiçbir yeri dağıtmıyor. <laughs> O kahvaltısını yapıyor. Birazdan oradaki masayı hazırlayacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, Özge geldi. Özge'ye e, gelirken fırından, Alman fırınından şu Brötchen minik ekmeklerden al demiştim. Sağ olsun almış. E, portakal suyu da getirmiş, meyve suyu. Şimdi her şeyimiz hazır. Hemen e, bir Selma'yı bekliyoruz. E, ekmeklerimizi de hemen kesim soframıza koyalım. Ondan sonra masamın en son halini sizlere göstereceğim. Özge demle istersen gel yapıvereyim.
Demleyeyim aynen.
E, yıkıyor mu?
Evet yıkıyorum. Ben yapayım mı? Benim elim değsin.
İyi hadi yap. Ya hadi değilsin, senin elin değsin, haydi.
<laughs> Çayı güzel yaparım biliyorsun.
Haydi bakalım. Haydi güzel yapar benim abam. Haydi bakalım. Ocağı hemen şöyle bir sileceğim Selma gelmeden. Çayımızı demine alsın. Şöyle her şeylerimiz orada. Sosisler pişti. Mantarı hemen şöyle köşeye aldım. Tereyağı atmıştım içine, sizlere de gösterdim. E, şu an çok sıcak ama Selma gelmeden hemen şöyle bir kez daha şöyle bir çevireceğim sıcak sıcak. Servis tabağına alacağım. Yumurtalarımız haşlandı. Aa, bunlar niye böyle içleri şey gibi kalmış?
Fazla haşladın galiba.
Ha, bilerek fazla haşladım ama hiç şey kalmasın diye.
Ha, ben yine de fazla haşlamıyorum. Normal mitli yapıyorum hep.
Hmm. Neyse olsun.
Olsun bir şey olmaz.
E, tereyağımı oraya hazırladım. İçine koyacağım baharatları da hazırladım. Şunu da bir kez daha altını açtım. Vallahi biber kızartması o kadar lezzetli görünüyor ki şu an. <laughs> Gerçekten emmi, ekmek bene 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 bene.
Aynen öyle. Yazdan kalma biber gibi.
<laughs> Ye beni ye beni diyor. Böyle bakalım. Özlem'in renkli hayatı. Özlem'in renkli hayatı. Evet arkadaşlar. Selmacık geldi. Aa, ben onu bayağı şey koymuşum değil mi? Kırmızı toz. Ama olsun, öyle güzel oluyor.
Çok güzel, en güzeli böyle.
Şimdi hemen yumurta kapımıza sıcak sıcak yapıyoruz. Çayımız da dibine çöktü. Güzel oldu, demlendi. Hemen şöyle seninkili bir yandan da Özge'ninkili de çekmeye çalışıyorum şöyle. Çekim içinde çekimdeyiz.
Evet, kahvaltımız hazır sevgili takipçi kankalarım. Çaylar da demlendi. Vallahi çok da güzel bence sunum yapmışım. <laughs> Bu tabaklarla masa hazırlaması çok güzel oluyor. Aslında yine böyle sofrada otursak mı ki falan dedi Özge. Hatta ben de dedim, sonra yok dedim be. Vallahi dedim şey, şöyle dedim masaya da dedim servis yapayım dedim. İnsanlar dedim benim dedim masa yaptım servisi görsünler dedim. Sürekli dedim sofrada sofrada sofrada. Sonra diyorlar ki Özge'ye yazık günah bir tek Özge çalışıyormuş.
Evet.
Sanki tövbe estağfurullah ben bu kanalı yeni açmışım da hiç görmemişsiniz gibi. <laughs> Yani kusura bakmayın da hiç kimse daha anasının karnından doğmamışken sunum yapıyordum ben.
Aynen.
<laughs> Neyse şaka bir yana, tablomuzdan bir tane daha alacağız oraya. Ama şimdi artık bize afiyet olsun benim. Ben şimdi kendime bir kahve yaptım. Özge de yapmış kendi demin kahvesini. Özge sağ olsun mutfakları toparladı. Hatta bir kere de evi süpürmüş. Ee, evi süpürdü. Buraları bir kaldırıverdi. Şimdi sizin bizim yarınki videomuzda izleyeceğiniz e, bahçe temizlemesi ve düzenlemesini de yarınki videomda izleyeceksiniz. Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Kız, petikelerimi veriverdiniz. Terliklerim. Kahvaltılar bitti. Şimdi ne yaptık? Önce Selma'yı doyurduk, doyurduk, doyurduk. <laughs> Önce besledim. <laughs> Şimdi çalıştırıyorum ama göstermiyorum. Neden? Çünkü onun videosu ayrı bir şekilde yarın bahçe temizliği ve düzenlemesi videosu olarak izleyeceksiniz. Ama şimdi ben kendime bir kahve yaptım. Özge de burada yaptı içti.
Sermaye yok. İşi bitmeden.
Çünkü o kahve içmiyor. Çünkü o kahve sevmiyor.
Kakao yaparız aslında.
Ama şöyle bir şey vereyim. Şu kadarcık bir tüyo vereyim yani. Bahçemiz düzenleniyor. Evet sevgili takipçi kankalarım. Biz ne yaptık? Bahçenin temizliğini bitirdik ama dediğim gibi onun videosunu yarın izleyeceksiniz. İnanın şöyle başımda tülbendimle çıkmak zorunda kaldım. O kadar çok geç kaldık. E, bugün cuma kumona gelmemiz gerekiyordu. Hemen şöyle <laughs> kepimi takıp maskem de zaten ağzımdaydı. Aldi'ye gidip gelmiştik. Bunların hepsini yarınki videolarda izleyeceksiniz.
Tamam, çekmiyorum sizi. Ee, şimdi neredeyse Kastrop'a geldik. Kumona çocukların özel dershanesi var biliyorsunuz. Neredeyse geldik sayılır. Çok yorulduk. Gerçekten aslında en çok ya tam en çok Selma e, hani yaptı her şeyi ama hani ben de tabii çöpü kaldır, e, çöpe git götür gel. E, çocuklarla uğraş. İçer, Özge içerilerde çok uğraştı. E sonra işte bir Aldi'ye gittik geldik falan derken bayağı böyle son dakikaya böyle bir sıkıştık. Yorulduk inanılmaz bir şekilde şu an Özge de pert, ben de pertim. <laughs> Selma da pert bir şekilde gitti. Neyse böyle bakalım. Öyle.
Ay, şu arabanın sesi nefret ettim.
Çocukları aldık Kumon'dan ve artık eve dönüş. Olmaktan korktuğum yerdeyim senle. Al beni. Ne yaparsan. Acı geceden, geceden.
Ne yapıyorum?
Evet, Kumon'dan eve geldik. Kendime hemen şöyle en double'ından kahve yaptım. Çocuklar da burada böyle oyun oynuyorlar. Şöyle. Ben de mumları yaktım. Mumları yakınca cinler geliyormuş eve. Bekliyoruz bakalım. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ee, araba değerindeki bisikletimizi <laughs> bahçede bırakmadım. Aşağıda indiresim yoktu. Zaten çok temizdi. Tekerleklerini şöyle bir sildim. Evin en güzel köşesine <laughs> koyduk. Yani bisiklete dört yüz otuz euro verince böyle evin en güzel köşesine dekor olarak, vintage dekor olarak kullanıyorsunuz. Şimdi kendime bir film açacağım. Ee, bisikletin yeri orada <laughs> gayet rahat. Vallahi bir kahve yaptım. Double kahve. Şöyle oturacağım şimdi. Oh, yemin ederim ayak ayak üstüne attım. Çok yorgunum.
Ve artık böyle bu şekilde de bir kapanış yapayım. Bir günde iki vlog çekmek e, inanın gerçekten çok yorucu oluyor. Yani hem o an o işe odaklanmaya çalışıyorsunuz hem de e, e, aynı anda iki ayrı günün vlogunu çekmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu videomuz böyle günlük vlog olarak da arkadaşlar. E, tabii ki aynı anda da bahçem inanılmaz güzel oldu. Harika, efsane oldu. E, bu böyle yine yaza kadar inşallah bu şekilde gider. Yazın daha farklı bir şekilde tekrardan e, çiçek dekorlarıyla, etrafını süsü püsüyle tekrar yine farklılaştırırız. E, onun videosunu da apayrı bir şekilde yarın izleyeceksiniz. Ben şimdi Netflix dizilerimden bir tanesini açacağım ve e, keyifli bir şekilde kahvemi yudumlayıp bugünü böyle bu şekilde sonlandıracağım. Ee, ne yapıyoruz? <laughs> Bugün bize ayırmış olduğunuz vaktin, bana ayırmış olduğunuz vaktin yine sonuna geldik. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur canlarım benim. Yarınki videomuzda tekrar burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.